Hem havanın boktanlığı hem de makyajımın kötülüğü şaka mı gerçekten? Şu saçlarıma bak. Saçlarımı kestirmeye gidiyorum. <laughs> O yüzden pek bir şey yapmadım ama. Hiç böyle vlog çekesim yok. Hiçbir şey istediğim gibi gitmediği için ama e, samimiyet olduğu için. <laughs> Evet abi buradayız. Sabahki halimden eser yok şu an. Yani şu kızın bir güzelliğe bakar mısın? İkimiz de gömlek giymişiz bu arada. Işık daha güzel duruyor burada.
Yo. Benim elim kameraya sıçmış. Saçını bir üç yüz altmış alabilir miyiz?
Bir, bir kere daha çevirir misiniz?
Kendini de çek canım, o kadar şey yapmana gerek yok. Elim ayağım birbirine girdi, tamam mı? Bu arada biz e, yanlış vapura bindik şu anda. <laughs> Normalde bizim pasaport Alsancak tarafına geçmemiz gerekiyordu ama konağa bindik yanlışlıkla. Yürüyeceğiz. Çünkü yağmur yağma ihtimali var. elli altı kilonun altındaki uçabilir. İyi ki altmış kiloyum kanka. Ben bu arada altmış kiloyum. Kanka bir tutsana şunu. Abi bir saniye.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Sadece sağ kolu yapmış kanka, sığmıyor. Demek öyle. Ben oruç muydum?
Ben oruç muydum ya? Buraya geldik.
Kanka komik değil ya, zor değil mi? Ne alakası var ya? Neyse bir sonraki fotoğrafa geçelim.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Gerçek bir sokak sanat destekçisi arkadaşlar. Görüyor musunuz?
İyi, şu an çok bir rüzgar da yok.
Aynen, arkadan vuruyor ama biraz. <laughs> Kanka bu kadar şey olma ya.
What? What's going on, man?
Ee, Kore yemeği yemeye gideceğiz. İnşallah yürüyüp gideceğiz. Yürüyoruz.
Yiyoruz yani.
Abi konuşabilsem.
Ben hayatımda ilk defa bir martının güvercin yediğini görüyorum şu an. Burada karga da konmayı bekliyor bu arada. Ben kahroldum.
Oğlum çok üzüldüm.
Abi biz hep simitle besliyorduk. <laughs> Ben ne bileyim vapurda falan simit atıyordum. Bunları yiyorlardı.
Ama etçil aslında da biz onları simitleştirmiştik.
Bunlar etçil miymiş abi? Ama simit değil gevrektir bu arada. İnsanlar triggerlanmasın diye biz simit diyoruz şu anda, haberiniz olsun.
Evet. Öyle.
Neyse bu konuyu yorumlarda tartışalım arkadaşlar.
Biraz gırgır şamata olsun dedim.
Abla siz ünlü biri misiniz? <laughs> Abla bir fotoğraf çekinebilir miyim? Hayır kardeşim kusura bakma.
Ben kardeşim.
Şu an vlog çekiyoruz. Yapamayız yani, bölemeyiz şu anda.
Sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Bu arada bir şey diyeyim mi? Biz sosyal, sosyal ankastrenin içinden geçtik. Burada bir sürü mekan var, restoran var ve hepsinin önünde aynı bu şekilde geçiyoruz.
Ay. Arkadaşlar ben bir ısırık aldım yanlışlıkla. <laughs> Güzelmiş bu arada tabii değil mi? Böyle. Hep üsttekini hareket ettireceksin, alttakini hareket ettirmeyeceksin.
Var. Direkt böyle tuttum kanka, yiyorum.
Aynen kanka. Tamam ben bunu tutamıyorum ki.
Ha ha!
Ağzına, ağzına bakacağım. Yani bu önce dışı, dışı şey aynen. Kanka sen yesene. <laughs> Ben yemek istemiyorum yani. Ben çok sevmedim.
Garip bir tadı var.
Birazdan çıkaracak mısın? <laughs> Arkadaşlar şu an bizim tabii ki Kore yerleri bizi doyurmaz.
Yemeğimizi yedik.
Yani doyurmak da değil aslında tam olarak. Biz bedeni doyurduk ama ruhen doymaya gidiyoruz şu anda.
Evet.
Kantin diye bir mekan var arkadaşlar İzmir'de. Sarı içecek satıyorlar. Uyguna satıyorlar. Ve, ve tavukları da çok.
Ve tavukları da çok güzel.
O zaman kantinde görüşürüz.
Ne zorluklara çekiyoruz bir bilseniz.
Biraz önce yemek yedik bir de.
<laughs> Hiç yemek yememişiz gibi.
Sopungu yorumlamak gerekirse her zaman gidilecek bir yer değil. Onların bir sosu var ya, böyle hafif tatlı bir kokusu var. Oraya gidince almışsındır o kokuyu. O her zaman çekilecek bir tat değil bence.
Türk mutfağımda Türk mutfağım, yemin ederim.
Bu arada bayağı yoğun. Biz geldiğimiz zaman sıra bekledik arkadaşlar. Her dakika bir şeyler yiyoruz.
Diyeceğim, sokak lezzetleri gibi oluyor biraz ama yani şey İzmir'e özgü değil.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Sopung'da da ne yemiştik?
Tavuklu gimbap, bir de mandu.
Hmm.
Hayır, gyoza.
Bizim mantının biraz daha büyük hali. Kıyması da bayağı boldu içinde. Ben de ilk defa denedim onu. Nasıl da?
Bizim mantılarımız daha güzel. Bunda da yine böyle hafif tatlı bir tat var çünkü.
Evet. Bayağı sıcak geldi ama şimdi Allah var.
Çıtır çıtır geldi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Kamerayı kapattığımız zaman biz daha çok komikleşiyoruz.
Onu fark ettim.
Kamera karşısında çok malzeme çıkmıyor o yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar müsait bir yerine girsin dediğiniz arkadaşınızı bu videoya etiketleyin.
bir milyon insan geçiyorsa sekiz yüz bini bu nedir ya diyor. Ben ne diyorum?
Cansu yine video çekiyor orada. Abi. <laughs>
Çıkmayacağım. Çıkacaksın Allah'ın izniyle. Çıkmayacağım ki.
Abi geldik mi? Hmm. Hadi girelim. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bence güneşte bir sıkıntı var. Biz böyle iç mekanlarda falan daha güzel gözüküyoruz.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Güneş ışığı zaten çok da iyi bir ışık değil aslında çekimler için. Güzel lens kullanıyorlar ya da böyle filtre falan kullanıyorlar.
Ya arkadaşlar bizim alanımız doluyor yavaş yavaş. Ben biraz önce bir üç dakikalık beş dakikalık video falan sildim. O şekilde bugün buradayız şu anda. Yani burada aslında videoyu bitirsek daha iyi olur gibi. Kahve içip birazcık sohbet edeceğiz. Onun haricinde bir şeyimiz yok. <laughs> Görüşürüz hocam. Kombinim, kombin çek. Ay, bu kadar gidebiliyorum. Kusura bakmayın. Benim sporun hiçbir anlamı kalmadı. Bugün bokunu çıkardık gerçekten yani.
Olsun. Haftada bir gün kafidir.
Görüşürüz hocam. Kendinize çok iyi bakın.
Kendine çok cici bakın.
Bay bay.
Başım alıp giderim gurbet ellere.